Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, oğul kontrolünü işleyeceğiz. Basit bir şekilde kovanlarımıza nasıl oğul kontrolü yaparız, çerçeveler çekmeden nasıl oğul kontrolü yaparız onu işleyeceğiz. E, ne yapacağız bunun için arkadaşlar, onu tek tek göstereceğim. E, tabii bu basit oğul kontrolü. Eğer ana memesi görürsek kovanlarımızda o zaman basit değil artık, zor bir oğul kontrolüne geçmek zorunda kalacağız. Ama ilk etapta inşallah kovanlarımızda ana memesi görmeyiz ve basit bir şekilde oğul kontrol ederiz. Buyurun video. Öncelikle ballığımızı aşağıya indiriyoruz. Evet, bu şekilde gevşetiyoruz önce. Daha sonra kasamızı kaldırıp, evet, arılar biraz nektar taşımışlar. Bu şekilde bırakabiliriz. Sonra buraya şu an hiç ellemiyoruz. Yapacağımız işlem yine alt katı bu şekilde kaldırıyoruz. Daha sonra duman vererek iki katın arasına katımızı alıyoruz. Arının aşağı inmesi için biraz daha duman veriyoruz buraya. Tamam. Katı buraya yaslayacağız arkadaşlar. Kovanı biraz daha çekiyoruz. Şu şekilde. Sonra bu şekilde kovanı dikliyoruz. Daha sonra arıya böyle duman vererek bakıyoruz. Arı duman verdiğimiz zaman içeri çekiliyor ve arılarda ana memesi kontrolü yapıyoruz. Çünkü oğul arıları oğula gidecekse ana memelerini çerçevenin yanına veya altına yaparlar. Dolayısıyla biz buradan duman verdiğimiz zaman arı içeri çekiliyor. Çekildiği zaman biz ana memelerini görebiliyoruz pratik olarak. Bu tarafa duman verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arı buradan içeri çekildi. Evet. Fakat bu taraf çekilmedi. Şimdi bakıyoruz. Evet. Yok. Erkek memeleri. Bunun içi boş muhtemelen. Evet, boş. Evet. Şimdi bu tarafa veriyorum. Evet, şimdi bakıyorum. Evet. Erkek, erkek, erkek. Evet. Ana memesi yok arkadaşlar burada. Üst katta. Şimdi alt kata bakacağız. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Kovanımızı, kasamızı ne yapacağız? İndireceğiz. Evet. Aynı şekilde kasamızı önce gevşeteceğiz. Alttan bu şekilde, sonra kaldıracağız.
Kaldırıp bu şekilde dikleyip işlemimize devam edeceğiz. Evet. Sol tarafta yok. Ve sizin görmeniz için biraz daha dikleyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada yok, arada yok, yok. O arada yok, bu arada yok, orada yok, yok. Aa, arkadaşlar şurada bir tane görüyorum. Evet. Evet, orada üçüncü çerçevede ana memesi gördüm. Kapalı. Şimdi bakacağız, inşallah kapalı. Ee, meme değildir inşallah, o ana memesi değildir. Ama büyük bir ihtimal ana memesi gibi duruyor. Şimdi üçüncü çerçeveyi çıkartıyoruz. Evet, şu üçüncü çerçevede ana memesi olduğunu tahmin ettiğim bir meme vardı. Kontrol edeceğim. Eğer ana memesi ise arkadaşlar çerçevelerimizi komple bakmak zorundayız. Bir sürü iş. İnşallah ana memesi değildir. İnşallah değildir, bakalım. Yoksa bütün çerçeveleri silkip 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 iyice kontrol etmemiz gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, ana memesi. Maalesef ana memesi. İçinde de kurt var, görüyorsunuz. Evet, ana memesi. Ne yapacağız arkadaşlar? Mecbur çerçevelerin hepsini silkip bütün anaları bulup imha edeceğiz. Evet. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Alt kasa biraz boşluk bırakmamız gerekiyor. Ben iki çerçeveyi kenara alacağım. Ondan sonra silkip silkip çerçeveleri ana, ana memelerini iptal edeceğim. Evet arkadaşlar, maalesef bu arımız da oğul atmış. Ee, nereden anlıyoruz oğul attığını? Şurada kenarda görüyor musunuz? Ana arı çıkmış ve diğer memeyi kesmiş, iptal etmiş. Ha, iyi tarafı şu. Diğer memeyi iptal ettiğine göre arkadaşlar bu arı ikinci oğula kaçmayacak. Bir oğulla yetinecek. E, arının mevcuduna bakarsam evet arı azalmış ama ahım şahım bir azalma yok. Belli ki çok büyük bir grup e, ana arı kovandan çıkıp gitmemiş. Şurada yine açılmış e, bir tane göz vardı. Neyse, onu yanlışlıkla iptal ettim. Şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ana arıyı görebiliyor muyum? Yine bakacağım. Yine ana kontrol yapacağım. Büyük bir ihtimalle bu memelerin hepsi kesilmiştir. Ana çıkmış çünkü. Diğer memeler iptal etmiştir. En azından bir sefer oğul atmış, ikinci atmamış. Arkadaşlar bu e, çerçevenin burasında iki günlük, hatta günlük iki günlük yumurta görüyorum. Bu demek, bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Diğer meme kesilmiş. Yani kesilmiş çünkü ana çıkmamış. Daha önce birisi çıkmış, o memeyi kesmiş. Yani benim tahminim, biz bayağı bir geç kontrol ediyoruz. Bu arı aşağı yukarı bir üç hafta önce oğul atmış ve biz yeni fark ediyoruz diye düşünüyorum. Nereden alacağız bunu? Ben diğer çerçevelere bakacağım. Eğer diğer çerçevelerde larva göremezsem eğer, demek ki bu arı oğul atmış, yeni ana çıkmış, ana tekrar kovana gelmiş ve yumurtlamaya başlamış.
Şu anda larva halihazırda göremedim. Sadece pupa var kapalı ve günlük yumurta gördüm. Şimdi kovanı inceleyeceğim. Bakacağım arkadaşlar. Daha çerçeveleri silkip silkip ana memesi kontrolü yapmayacağım. Ama çözemediğim pek ana memesini niye gördük orada? Ana memesi kapalıydı. Yani bu arı e, oraya ana memesi kapalıysa e, en erken dokuz on gün önce yumurta. on gün önce yumurtaymış. E, on gün önce yumurta olduğuna göre ana arımız çıkıp yumurtlayacak zamanımız yok. Çözemedim arkadaşlar. En son e, videonun sonunda yorum yapacağım. Evet arkadaşlar, olayı çözdüm. Ee, büyük bir ihtimalle arı oğul için ana memesi yaptı. Daha sonra e, dışarıda nektar durumu kesilince arı oğul atmaktan vazgeçti diye düşünüyorum şu anda. Fakat ana arıyı hala göremedim ama en azından e, günlük yumurta gördüm. Bu demek oluyor ki ana arı en azından iki gün önce kovandaymış. Ve ana memesi e, iptal olduğuna göre bir meme daha var yalnız. Büyük bir ihtimalle kovan oğula gitmekten vazgeçti. O şekilde düşünüyorum. Şimdi inceleyeceğim, üst kata da bakacağım. Eğer larva göremezsem e, o zaman e, işler biraz daha değişecek. Niye larva göremiyorum? Onunla ilgili yorum yapacağım. Evet arkadaşlar, e, arımız oğul atmamış. Ana arıyı buldum. İşte ana arı arkadaşlar. E, bu kovanımdaki tek boyalı ana arı. Diğerlerini boyamadım. Bunu boyamışım. E, iyi ki de boyamışım. Çünkü en azından yeni mi çıktı, eski mi çıktı onu görebiliyorum. E, hiç larva yok. İşin tuhaf tarafı hiç larva yok. Yani bu arı e, oğul atacakmış. Daha sonra vazgeçmiş oğul atmaktan. Ana memesini iptal etmiş. Fakat tekrar bir tane meme gördüm. Tek bir meme önemli değil arkadaşlar. Büyük ihtimal o memeyi de keseceklerdi. Oğul atmayacaklardı. Fakat niye larva yok? Bunu şu şekilde açıklayabiliriz niye larva olmadığını. Birincisi, ana arının yumurtlama yeri yoktur ki olma ihtimali yüksek. Çünkü şu iki bal, çerçeve full ballı. Ana arı bir ara yumurtlama yeri bulamamıştır. Daha sonra şu anda yumurtalar sökülüyor ya. Yeni yeni yumurtlamaya başlamıştır. Bu ilk teorim. İkinci teorim, ee, ana arı oğul atacaktır. Oğul atmak için hazırlanmıştır. E, dolayısıyla diyete girmiştir. Yani arı e, malum kovandan çıkması için, uçabilmesi için ana arının bu iriliğini bırakması lazım. Arılar iri olduğu zaman ana arılar uçamazlar. Diyete girmeleri gerekiyor. Büyük bir ihtimalle bu ana arı diyete girmiş ve diyete girdiği için tabii e, malum yemeden içmeden kesildiği için yumurta atmıyor zaten. Daha sonra kovan ana memesini iptal ettikten sonra tekrar bu arıyı, anayı beslemeye başlamışlar ve ana arı tekrar üç dört gündür tekrar aktif olarak yumurtlamaya başlamış. Teorim arkadaşlar, şu anki teorim bu. Büyük bir ihtimalle bunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü larva yok. Yani ya arı bloke oldu, komple full kapalı çerçevelerle doldu. Ana arı yumurtlama yeri bulamadı ki bu biraz düşük bir ihtimal. Çünkü illaki bir yerlerden yeni açılan e, kapalılar olacaktır. Onun yerine yumurtlayacaktır. Diğer ihtimalde arı oğula gidecekti. Onun için ne yaptı arı? E, ana arıyı diyete soktu. Diyete sokan ana arı malum iyi beslenmediği için, yani bir şey yemediği için, zayıfladığı için tekrar yumurtlaması zaman alır.
E, dolayısıyla o belli bir zaman yumurtlamadı. Daha sonra işçi arılar ana memesi iptal ettiklerinden sonra tekrar bu e, ana arıyı beslemeye başladılar ve ana arı tekrar e, yumurtlama özelliğine kavuştu. Çerçeve arkadaşlar, ana arının olduğu çerçeveyi koyarken dikkat edeceğiz. Önce bakacağız çerçeve ana arı hangi tarafta diye. Evet, ana arımız e, nerede ana arımız? Güzel. <laughs> Ana arımız nerede? Ha, burada. Ana arımız burada olduğu için bu çerçeveyi arkadaşlar koyacağız. Gayet dikkatli bir şekilde koyacağız. Ezmeden koyacağız. Ve yavaş yavaş yandaki çerçeveye yaklaştıracağız. Ama çok dikkatli, ana arıyı ezmeden yavaş yavaş. Çünkü ana arının karnını az bir şey ezdiğimiz zaman arkadaşlar artık o ana arıdan iş bitiyor. Karnının ezilmemesi lazım. Ana arıları tutacağımız zaman kanatlarından tutarız veya göğüs kafesinden tutarız. Karınlarına kesinlikle dokunmayız. Dokunduğumuz zaman e, ana arı artık daha yumurtlamaz. E, veriminden düşer. Şimdi arkadaşlar ben yine e, geri kalan çerçevelerde bakacağım. Ana e, dört beş çerçeve var bakmadığım, ona da bakacağım. Ondan sonra onlarda ana memesi varsa iptal edeceğim. Ki şu ana kadar alt katta sadece bir tane ana memesi iptal ettik. Başka da ana memesi yoktu. E, o ana memesi iptal ettikten sonra işlemi gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Evet arkadaşlar, ne yapmıştık? Ee, hızlı bir oğul kontrolü. Planda buydu. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Ana memesi gördük. Daha sonra ana memesine video çekerken aynı zamanda yorumladık. Dedik arı oğula gitmiştir. Daha sonra baktık günlük yumurta var. Hem günlük yumurta var hem ana memesi varsa demek ki bu aradaki zaman farkı uymuyor yani. Birisi kapanmış işte dokuz gün önceki yumurta diyelim en erken. E, diğeri günlük yumurta. Hangi arı ana arı çıktı yumurtladı. Daha sonra demiştim ki büyük bir ihtimalle benim düşüncem bu arı oğula gidecekmiş. Daha sonra ana memesini de gördük. Ana memesi iptal etmişler. Arı oğula gitmekten vazgeçmiş. Ama arı oğula gidecekmiş gibi hazırlıklarını tamamlamış. Ana arı ne yapmış? Diyete girmiş. Malum ana arı diyete girdiği zaman yumurtayı keser. Çünkü yemeden içmeden kesilir. Yumurtlaması durur. Tabi o süre zarfında arı yumurtlamadığı için kovanımızda hiç larva göremedik. Bunda yorumunu yapmıştım. Daha sonra ana arıyı görünce beni teyit eder e, nitelikte oldu. E, çok hoş bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Faydalı bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki e, videomuzun konusu arkadaşlar arı bölme. Evet arkadaşlar, arı böleceğim fakat bu sefer böleceğim arı e, daha yani şöyle normal Muhsin Hoca'nın bahsettiği şekilde ben zaten o şekilde denemek için yaptım bir tane kovanı. Fakat bu daha değişik bir yöntem olacak arkadaşlar. Türkiye'de bilmiyorum, ben hiç rast gelmedim, duymadım. Avrupa'da rast gelip duymadım. Fakat yapıldığını bildiğim bir sistem var arkadaşlar. Hem o sistemi anlatacağım hem de e, küçük bir aparat gerekiyor onun için. Onun nasıl yapıldığını da belki paylaşabilirim çünkü yok elimde ama basit bir şey. Hep beraber belki yaparız. Belki de ben yapar, direkt size hızlı bir şekilde gösteririm. Ondan sonra e, bununla arı bölebiliriz de Eğer arımız uzun süre bal getiriyorsa, kestane gibi değil, uzun süreli bal akımlarında bu metotla uzun süre işçi arıyı bir kovana çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.